Bakın bugün dünyanın sorunlu bölgelerinin bir haritasını yapalım. Başlayalım. Balkanlar diyelim. Kırım, Kırım diyelim.
Orta Doğu'ya kadar gidin.
Orta Kuzey Afrika'ya gitmez mi? Cezayir, Tunus, Mısır.
Osmanlı'nın yönettiği yerler.
Efendim Osmanlı haritası çiziyoruz. Dikkatinizi çekerim.
Evet.
Değil mi? <clears throat> Perişan etmişsiniz altı yüz yıldır. Peki bunu, hani bunları perişan ederken biz bey gibi yaşamış mıyız? Hayır. Türk'ü de perişan etmiş.
Anadolu nasıldı?
Bir felaket, sömürge.
İlkel bir yaşam mı vardı?
Son derece, bakın Ahmet Haşim'in yazdığı bir mektup var bin dokuz yüz on dokuzda diyor ki Anadolu insanı bir kere sağlıksızdır.
Oraya gelmek istiyorum ben de. Ne diyor?
Karınlarında hepsinin parazitler var. Bunun diyor yarısı frengilidir. Tüberkülozdur. Anadolu insanı mayalı ekmek yapmayı bilmez. Evlerine bakın, leylek yuvasına benzer. Anadolu insanı diyor o kadar sağlıktan uzaktır ki bir Anadolu kasabasına gittiğinizde diyor iç bükey bir aynadan bakıyor zannedersiniz. Sakatın, topalın o kadar envai çeşidi vardır. Çünkü bakılmaz bu insanlara, bakılamaz. En küçük şey, küçük bir kaza, bir hastalık sakat bırakır. Bir yara izi bırakır. Ya bir uzvunuzu kaybedersiniz, ya bilmem ne olur.
Tabii.
Bir facia. Atatürk'ün devraldığı Türkiye. Taş devri.
Böyle bir Türkiye. Böyle bir Anadolu.
Taş devri. Bakın taş devri, taş devri. İşte o mektubunda Ahmet Haşim diyor ki Anadolu'nun diyor tek vasıtası kanıdır diyor.
Oh, evet.
Kanı nedir bilir misin diyor. Hayvanın diyor ciğerine yapışıp ona işkence eden bir alettir. Bak. Şimdi bu durumdaydık biz.
Evet.
E niye biz bu durumdaydık kardeşim? Gayet basit, cehalette.
O zaman diyorsunuz ki yani altı yüz yıldır dünyaya hükmettiği iddia edilen Osmanlı kendi öz evlatlarına,
Kendine bile hükmedemiyor ya. Kendine bile hükmedemiyor.
bir kesim hala işte bu ümmetçi anlayışla Osmanlı'yı tekrar
Cehalet kardeşim şimdi diyor, bilmiyor ki. Bilmiyor ki Osmanlı'yı. Osmanlı'yı çalışsa bilse bambaşka şeyler düşünecek Osmanlı. Yani Osmanlı'yı gidin Timur'a sorun ya. Ta on beşinci yüzyılın başı, ilk başı. Yani adam, adam yerine koymuyor. Bizim yerlere göklere koyamadığımız Yıldırım Bayezid'i adam yerine koymuyor.